Evet, cümleden herkese selamun aleyküm. Bugün Elif arkadaşımızla birlikte künefe tarifi vereceğiz. Gerekli olan malzemelerimiz beş yüz gram kadayıf, üç tane şlaksane yani krema, üç tane mozzarella peyniri, tuzsuz peynir, bir tane tereyağı, bir de nişasta kullanacağız.
Hı hı.
Gerekli olan malzemelerimiz bu kadar. Bu tepsi için kullanacağız bunları. Şimdi Elif arkadaşım yapımına başlasın.
Hadi bakalım. Öncelikle tereyağını eriteceğiz. Şunu sıyıralım kaşık.
Tasarruf ediyor bak. Kaşık nasıl yürüyor Elif arkadaşımız.
Tabii. Hiçbir
Ziyanlık yok.
hayatta.
Şimdi tereyağımızı eritiyoruz.
Ve nasıl koyacağım?
Öncelikle ocağımızı açıyoruz mu? Hangisi? Hı. Havagül arkadaşımız da açsın, yardım etsin. Ev sahibi o.
Bak o böyle. Fazlasını mı açacağım? Büyük mü açacağım?
Çok açma şimdi bir anda şey yanmasın.
Sonra kısarız zaten.
Aynen. Ee, bir de baklava alabilir miyim bir tane?
Ha, üzerine koyacaksın değil mi?
O gerekli ben değil şu an.
Anneciğim ona bir bak canım.
Tamam, ben bununla ilgileniyorum. Künefenin değişik versiyonunu yapıyoruz şu an.
Aynen öyle.
Çok lezzetliydi. Bir arkadaşımızdan aldık. Adı da Hanife. Tarifin gerçek sahibi o değil mi Elif?
Aynen öyle. Tarifin gerçek sahibi Hanife.
Güneşten olmuş.
Öbür tepsi de lazım mı sana Elif? Ayırmak için. Şunu da kenara koyacağım ya.
Evet. Aynen Aynur'cum. Önce bunu da bir harmanlayacağız yağla birlikte.
Hı, ben sana şuradan yardımcı olayım. Tamamen eritiyoruz değil mi tereyağımızı?
Aha, aynen öyle. Tamamen erisin.
Tereyağımızı tamamen eritiyoruz. Kadayıfın üstüne dökeceğiz. O zaman til til ayrılıyor, daha güzel oluyor. Kapatıyorum Elif ben bunu altını.
Hı hı.
Kapatacağız mı? Tamam. Üzerine döküyor mu Ayfak yoksa
Biz şunu şuna alalım. Şunu da yapsak daha iyi bence.
karıştırması daha kolay.
Ben onun için getirdim zaten bunu.
Aynen canım. Şunun içine koyalım biz bunu.
Böyle önce yarım yarım yap. Önce onu yap.
Aynen. Yarım değil.
Ha şey mi?
Hepsi birlikte. Ha?
Ha ben ıslanmış bir arada yapıyorsun.
Hı. Bütün arkadaşlar bir arada künefe keyfi yapacağız şimdi. Havagül bizi çaya davet etti. Künefeyi de onda yapacağız.
Hem tarifini görmüş oluruz.
Tabii almış oluruz. YouTube'daki arkadaşlar da yapar bunlara bakarak.
Koyuyorum.
Oo. Altını bir şey vereyim mi? Şurada bir şey gördüm. Ben nereye gittik ya? Altlık vardı.
Vereceğim.
He, ikinci yarısını ona ayıracak.
Hmm.
Tepsi istemeyeceğimiş.
Biraz piç.
Hı, tasarruf kız.
Ay çekiyor.
Ama doğru. Güzel.
Tabii yani Hanife abla yılların mutfakta aşçısı olduğu için biliyor gerekeni nerede nasıl yapacağını.
Elif kardeşimiz de biliyor da.
Tabii Elif de biliyor canım. Hani şu an sen yaptığın için öyle.
Elif sıyrıldı.
Ben ortalık karıştırmış gibi olmuyor.
Ben sıyrıldım kenara.
Beni, beni ortaya sürüverdi.
Aynen öyle.
Şimdi sen e, başrol oyuncususun.
Yani.
Tarif senden geldi. Elini sürmen lazım.
Tabii ki.
Herhalde.
Yok. Arkadaşımız kısa güzel oldu gerçekten.
Elif'im de çok güzel yapmış. Geçen iş yerine yaptı getirdi. Tadı damağımızda kaldı. Onun için tekrar yapıyoruz.
Ee, şey de yapıyor. Ee, neydi o?
Neyi?
Tavuş dilimi ta baklavası tatlı.
Aa, o nasıl oluyor Elif? Bir dahaki şeyde Elif senden onun tarifini verelim.
Ne?
Tamam.
Ha.
Künefe, künefenin tadına bakalım az sonra.
Böyle güzelce yedireceksin yağı. O zaman güzel oluyor.
Ne kadar güzel.
Tamam. Şimdi ben bunu birazını ayırıyorum.
Evet.
Böyle. Kalanını altına seriyorum tepsinin. Ee,
Açalım, şey tencere lazım.
şu malzemeleri açabilirsiniz.
Hanife yengeciğim, o tencerede yapacağız yine devamını.
Öyle mi olacak?
Hı hı. Ben, ben bir tencerede yapıyorum.
Başka var mı?
Tekrardan ondan devam edeceğiz. Sen yap. He.
Şey koydum içine.
Başka tencere olmaz mı?
Olur.
Olur.
O zaman versin bize Havagülcüm.
Ay, e, büyüklüğü ne kadar olsun efendim?
Aynı böyle
Şimdi kremamızın içine üç kaşık nişasta koyuyoruz. Hı. Çırpıcı yardımıyla da pürüzsüzleşmesin diye pürüzsüz bir kıvama getirmek için çırpacağız. Şimdi kremamız bu hale geldikten sonra biraz koyulaşacak.
yavaş yavaş ona verecek.
Çok değil tabii ki. Ondan sonra mozzarella'mızı atıyoruz içine. Tuzsuz peynir. Türkiye'de acaba ne ki bilmiyorum.
Bim'de de var mozzarella. Ben aldım.
Var değil mi?
Hı hı.
Bak Bim'de bulunabiliyormuş.
Aynen öyle.
Yapmak isteyenlere künefe. Böyle eziyoruz. Evet, iç kremamız bu şekilde gelecek. Böyle peynirimiz eriyor, sünüyor. O künefemizin arasına girmek için neredeyse hazır sayılıyor. Hmm. Oh. Evet.
El, elinden hafiften basılıyor.
Ha, evet, şimdi şimdi kadayıfımızı tepsimize koyduktan sonra, ikiye böldükten sonra biraz elimizle bastırmamız gerekiyor harcımızı koymadan önce.
Sen söyle öyle.
Bu şekilde.
Elimizle hafifçe bastırıyoruz.
Bu görüntüyü de çekmek ister misin?
Ve daha sonra
Aynur.
evet, o şu güzelliğe bakın, ne kadar güzel. Peynirimiz bu şekilde uzuyor işte. Şimdi bu bizim künefemizin arasına girecek. Mis gibi, ne kadar güzel. Evet, şimdi de o karışımı künefemizin arasına koyuyoruz.
Şöyle yaya yaya yapmayın. Kaşık burada bak.
Nerede?
Bu piştikten sonra da aynı bu şekilde uzuyor değil mi?
Evet. Bu kadar olmasın.
Hmm.
Uzadı mı?
Mis gibi uzadı. Çok güzel. Şöyle sereceğiz. Her yerine dağılacak bir şekilde. Şimdi o karışımı tepsimize seriyoruz. Evet, şimdi bu karışımımızı döktürdüğümüz zaman lap diye tepsinin ortasına da dökmeyebilirsiniz. Karışımı yavaş yavaş böyle sererek döktüğümüzde e, sermesi, dağıtması daha kolay oluyor. O şekilde yapabilirsiniz. Daha pratik olması için. Şimdi Elif arkadaşımız kameranın karşısında ilk kez bulunduğundan dolayı biraz heyecanlı.
Aynen öyle.
Yani siz de umarım mahsur görürsünüz bizleri. Biz profesyonel değiliz. Biz sadece böylesine Emre'ye yardımcı olmak için bir çekim yapalım dedik. Kalan kadayıfımızı üzerine seriyoruz. Evet, serdiğimiz kadayıfı hafifçe bastırıyoruz. Bunu bir misafiriniz geldiğinde daha önceden hazırlayıp misafiriniz geldiğinde kaç derece Hanife abla fırına koyuyoruz biz bunu?
Benim kendi fırınım yüz seksen derece.
yüz seksen derece yeterli oluyormuş. Siz tabii fırınınızı daha iyi tanırsınız.
Evet. yüz yetmiş yüz seksen. Fırınlarına göre.
Ona göre ayarınızı yaparsınız. Biz yüz seksen derecede pişireceğiz. Size de şimdilik onu tavsiye ediyorum. Evet, bu şekilde şu anda künefemiz hazır. Şu an biz bunu yüz seksen derecelik fırınımıza koyacağız. Daha sonra şerbetimizi de Havagül abla akşamdan hazırlamış. dört su bardağına üç su bardağı şeker o şekilde bu tepsiye yeterli geliyor. Evet, şimdi hazır olan künefemizi yüz seksen derecelik fırınımıza koyuyoruz.
Evet, künefemiz pişti. Künefemiz sıcak olacak. Şerbetimiz ise soğuk olacak. Ee, yüz seksen derece. Fırınınıza göre ayarınızı kendiniz ayarlarsınız. Biz yüz seksen derecelik fırında pişiriyoruz. Bu şekilde soğuk şerbetimizi üzerine döküyoruz.
Merhaba, selamünaleyküm. Afiyet olsun.
Evet. Bu şekilde.
Hı hı.
Evet. Künefemiz yemeğe hazır. Şöyle bir tane bir dilim kesiver Elifciğim, içini görsün takipçilerimiz.
Tamam.
Tabağımızı koyalım.
Bir oldu, en büyük oldu.
Evet. Oh, çıtır çıtır. Çok lezzetli görünüyor.
Beni tanıdın mı?
Hı.
Ee, baba annesi.
Maşallah öyle mi?
Hı.
Tanımam mı?
Ben sanki gördüm gibi seni değil mi? Mert yanında da hemen beni. Elimi öptü valla.
Hı.
Sen beni unutmadın beni. Ne, niçin unutmadın? Beni de ya.
Ya ne için tabii.
Ee, unutmuş.
Ha.
Yok bir şey Beyza Beyza.
Yok, şimdi de yeni takım var.
Evet, künefemiz yemeğe hazır. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Hemen gönderirim ben şu an.
Hı,
Aha, evet. Hemen Instagram'da arkadaş mısın? Tamam, oradan direkt gönderirim.
Ben bakıyorum ya şeylerine.
Hı hı. Bizim... He. Bakıyor değil mi?
Bazen de Batuhan var televizyonda. Bana bakıyor.
He. Batuhan değil mi? Şimdi küçüğü herhalde.